Evet, kümesimizin işlemleri sona erdi. Evet, böyle bir salmalık yaptık ön tarafa. Kuşlar artık burada rahat rahat çıkabilecekler. Kaybetme endişesi olmayacak. Kerkenez, atmaca korkusuyla çatıdan bayağı bir kuşumuz kaybolmuştu. İnşallah bundan sonra böyle bir riskimiz olmayacak. Böyle dört metre eninde, iki metre yüksekliğinde, iki metre dört metre genişliğinde, iki metre yüksekliğinde, iki altmış eninde bir salmalık yaptım. Bu karşıya da şu yan tarafta önceden yapmış olduğum bir tahta kümes vardı. O kümesi iptal edip dağıtıp yerine böyle bir, bu da salmaya açılıyor. Böyle bir kümes yaptım. Kuşlar burada salmanın içerisinde gezecekler. Yem yiyecekler, güneşlenecekler, banyo yapacaklar. Sürekli kümesin içinde duruyorlardı. Kanatları ister istemez kuşların çalıştırmıyordu kanatlarını. Evet. Buradan yine salmalığa geçiş yapabileceğimiz şu üst taraf takılmış. Kapıda bir sıkıntı var. Kapıyı henüz çözemedim. Bu sıkıntıyı da giderdikten sonra kapı kolay açılacak. Şu üstteki telden dolayı. Evet. Evet, burada iki iki bir kümesim var. Henüz içleriyle ilgili bir çalışma yapmadım. Şimdilik geçici olarak böyle bir birkaç tane kasa koydum ama bunlar yeniden düzenlenecek. Evet. Buradan da yine kuşlar salmalığa çıkacak. Şu üst taraf, çatının üst tarafı takıyor. Evet. Kuşlarımız böyle buralarda gezinecek.
Evet. Şimdilik bunları bir içeri sokalım. Geçin bakalım. Burada iki çift aynı kan boz boz takkalı kuşlar var. İki çift. Buranın içerisi de böyle. Yumurtada yatıyorlar. Yumurtaya yatıyorlar. Şu alt tarafa elli santim bir şey yapılacak. Betopon yapılacak şöyle. Bu alt taraf kapanacak. Ama şu kapı sıkıntı. Kapıyı bir an önce çözmem lazım. Şu üst tarafı keseceğim herhalde. Üstteki teli kestiğim zaman, şu üstteki tel kesildiği zaman sıkıntı kalmaz. Evet, şimdi de bu kuşlar ilk defa bugün dışarı çıkarıyorum kuşları. Hadi geçelim. Alışık değiller. Evet. Kuşlar da dışarıyı bilmiyorlar. Evet. Bunlar da ilk defa dışarı çıktılar. Güvenli bir şekilde dışarıda kuşları bırakabileceğim. Önceden bırakamıyordum. Çünkü hayvanlar atmacadan, kerkenezden ürküp dağılıyorlardı. Aynı zamanda bu bölümün içerisine dışarıdan yabani hayvanların girmesi de zor. Çünkü tel iki buçuk santimlik şöyle çok ince kafes teli kullandım. Bu salmalıkta sadece bu kuşlar olacak. Dışarıdan kuş girmeyeceği için hastalık riski de en az düzeyde olacak. Mesela kuşları çıkarttım. İçeride kapısı açık kalacak. İsteyen dışarıda gezinecek. Tekrardan içeriye girecek. Güneşli havalarda güneşlenecek. Yaz olduğunda şu üst tarafa bir gölgelik e, koyacağım. Aynı zamanda bir gölgelik de verecek. Kümese de gölgelik sağlayacak. Kuşlarımız da bunlar. Bunlar bir kan kuş. İki tane şu boz ile şu dumanlı, ikisi bir farklı. Gerisi aynı soy kuşlar. Onun geri kalanların hepsi aynı kan.
Kuşlar dışarıya bilmiyorlar. İşte ilk defa çıktılar. Öyle bir gezinsinler. Şu alanda yayılacaklar. Buraya şimdi yumurta kabuğu getirdim. Yumurta kabuğu koyacağım. Sırayla bunları çıkaracağım. Dışarıda bıraktığım kuşlar olacaktı. İçeri dışarı girip çıksınlar. Kuşlar için güzel bir alan oluşturmaya çalıştım. İnşallah başarılı olmuşumdur. Böyle yumurta kabuğunu da koyayım. Buradan yesinler. Mineral taşları, hazırladığım doğal mineral taşlarını yine buraya koyacağım. Bu yeniden bir düzenlenecek. Şimdilik geçici olarak kullanıyorum ama tekrardan bir düzenleme yapacağım. Kuşlar da yavaş yavaş alışıyorlar içeri dışarı. Böyle aynı zamanda içerilerde de küçük kum havuzları var kuşların. Buraya da azıcık atayım. Buradan yesinler. Yumurta kabuğunda mineral var en güçlü olarak. Haşlanmış yumurtanın kabuğunu kırıp böyle yapıyorum. Evet, sizler içeri girmişsiniz. Buraya da koyalım azıcık yumurta kabuğu. Yan tarafta da yine aynı kan göklerim var. Birazdan onları da çıkartırız. Tabii kuşlar ürktüler, ürküyorlar. Böyle güzel oldu. İçime sindi. Biraz bir uğraştık. Emek harcadık ama sonuçta güzel bir şey ortaya çıktı diye düşünüyorum. İnşallah güzel kuşlar üretir, uçurur. Sonuçlarını görürüz. Evet, bunları da içeriye koyalım. Bir de bu göklerimizi dışarı çıkartalım ilk defa. Geçin bakalım. Bu işi acilen çözmem lazım. Makasla burası kesilecek. Evet. Göklerimiz de burada. Burada da dört çift kuşum var. Bunlar da ilk defa salmalık dışına çıkacaklar. Gelin bakalım.
Gelin bakalım. Hadi. Gelin bakalım. Hadi dışarı. Ama işte dışarı çıkmadıkları için kuşlar dışarıyı bilmiyorlar. Evet, iki tane de burada dişimiz var yatan. Evet, bu gökü hiç uçurmadan kendi kendine kümes oyunu sökmüş. Evet dişiler, hadi bakalım siz de bir çıkın. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Onlar da dışarıyı bir görsünler. Evet, burada da uçurduğumuz, oynattığımız iyi bir dişimiz var. İyi uçmuş, oynamış. Geç bakalım. Evet, o da ilk defa. Evet. Burada iki, dört, altı, sekiz. Yani dört çift. Aynı kan. Bu kuşların anneleri şu boz perçem, babaları da hemen yanındaki gök erkek. Hepsi bunlardan çıkma. Bu bir çiftten türeme. Uçurduk, oynattık. Ankara'dan Sefer kardeşimin kuşları. Sağ olsun o gönderdi. Uçtular, oynadılar. Hedefçi, güzel gelişleri, gidişleri, atışları uçurdum, ben de uçurdum, denedim. Beslenecek, güzel, iyi soy kuşlar. Evet, kümeslerimiz böyle. Tabii onlar dışarıyı gördükleri için şimdi dışarı çıkmayı istiyorlar. Kuşlar. Onlar da artık yavaş yavaş dışarıyı isteyecekler. Evet. Ya sabah kahvaltı için mesela buraya geldim. Kuşları yemledim. Burada bu şekilde kuşları açık bırakıp gittiğim zaman kuşlar içeri dışarı çıksınlar, gezinsinler, güneşlensinler. Burada kum havuzunda minerallerle beslensinler. Böyle bir şey oluşturmaya çalıştım elimden geldiği kadar.
Bugün ilk defa salmalığa kuşları çıkardım. Dün yağmurlu bir hava vardı. Havada bu alanlar temizlendi. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Şu arka tarafta da eşhaneler var. Yine burada da bu eşhanelerde eş attığım, yavru aldığım kuşlarım var. Evet. Bunlar Ankara'dan Veli abinin dumanları meşhur. Yine Kızılcahamam'dan Şükür kardeşimin boz perşemleri. Burada Soner kardeşimin götle bozu. Bu üst taraf boş. Yine burada kuşlarım var. Evet. Şu ön tarafı açabilirim. Videom birazcık uzun oldu. Buralar düzenlenecek. Daha eksikleri var. Yavaş yavaş tamamlanacak. Evet. Bir çift burada. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kümeslerimiz, salmalıklarımız, kafeslerimiz bu şekilde. Böyle bir yer oluşturduk. Görüşmek üzere.